Selam dostlar, nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Yine yollar, yine ben. Şöyle küçük bir mola verdim. Bakın dostlar, hemen geldiğim ve devam edeceğim yön. Burada soluklanıp bir kahve, bir çay, bir kahve içip tekrar devam edeceğim. Tabii ki soluklanmayacağım. <laughs> Biliyorsunuz. 2 dakika oturur, 3. dakika kalkarım ben. Duramam yani. Şöyle karşımda yine ilginç değişik taşlar var. Onlara bakmak istiyorum. Bakayım değişik ne var, neler var. Gerçekten çok ilgimi çekti. Tabii ki eve gidince dinleneceğim. Yoruldum, biraz yoruldum arkadaşlar. Doğrusunu söylerseniz biraz yoruldum ama inşallah yorulduğuma da değecek. Hemen şurada bir tane taşımız vardı. Benim çok ilgimi çekti. Bakın dostlar, hemen şurada bir kayamız. İçinde oyması olan bir kayamız dostlar. Belki yanında, yöresinde, çevresinde daha değişik şeyler var. Tabii ki onlara da bakacağım. Çünkü burada bazı taşlar sanki elden geçmiş gibi duruyor. Tabii eski insanların gitmediği, el değmediği, gezmediği yerler yok. Gerçekten öyle. Bakın hemen şurada dediğim gibi bakın. Burada yine aynı bir tane taşımızın girişi var gibi. Arkadaşlar buralar hep zamanla yıkılmış, dökülmüş. Bakın temel taşları var. Çok güzel temel taşları var. Şuraya bir bakalım. Bakın hemen şurası ilgimi çeken şurası oldu. Tabii bu arada kaymamaya çalışacağım. Bakın. Doğal da olabilir. İnsanların elde değmiş olabilir. Bakın hemen altında yine aynı bir oyması var. Dediğim gibi eski insanların her yerde bir izi var. Bir anısı var. Bir güzelliği var. İnşallah burada bir şey yoktur. Çıkıyorum ama bir şey karşıma çıkar diye de korkuyorum. Bakın hemen şurada yine bir tane kare kesilmiş kayamız var. Tabi burada bir çıkış yok gibi. Şuradan dönelim bakalım. Burada bir şey bulabileceğiz mi?
Buralara girmek ne kadar doğru onu da bilmiyorum. Beynelmilel gidiyorum işte dostlar. Tabii çalılar var. Çalılarda pek bir şey gözükmüyor. Buradan çıkacak yer var mı? Ona bakacağım. Küçücük de olsa. Geri dönmek istemiyorum çünkü. Şuradan geçebilirsem şuradan geçeceğim. Da nasıl? Nasıl geçeceğim ve geçemeyeceğim galiba. En iyisi tekrar dönüp geldiğim yerden döneyim ben. Şurada bir tane taş var. Çok ilginç duruyor. Dönüp ona bakmam lazım. Ve ayağım takıldı maalesef. Evet dostlar. <laughs> Ayağım takıldı. Zor <laughs> kurtardım. Evet. <laughs> Kalkıp tekrar devam edeceğim. Ama arkadaşlar bu güzellikleri görünce de tabii ki duramıyorum, dayanamıyorum. Şimdi buradan gittikten sonra aklımda kalacak. Ne vardı? Biraz daha ilerisinde ne oldu? Ne bitti? Bakın. Çok muazzam yerler. Gerçekten çok muazzam, çok güzel yerler. Şu yokuşu çıkarsam bu iş tamamdır demek. Tabii ki bir daha kaymasam. Evet. Çıktık sıra gerçekten ilginçleşiyor arkadaşlar. Baksanıza kocaman kocaman kare kayalarımız var burada. Biraz daha çıkacağım. Bakın. Hemen şöyle kaldırabilirsem arkasında sanki bir tane light var gibi duruyor arkadaşlar. Gerçekten şuraya dönebilir miyim acaba, çıkabilir miyim oraya? Müthiş.
Çalılar beni bırakın. Bakın dostlar, hemen burası bir tane alan gibi duruyor. Oturma alanı gibi duruyor. Duvarları var. Bakın. Hemen şurada bir eski yapı var. Şöyle. Tabii içinde zamanla taşlar düşmüş ve dolmuş burası ama eski bir yapı olduğu belli ve üst tarafında ne var bilmiyorum. Şu karşımda yine öyle. Çalılardan yürünmüyor burada maalesef. Galiba buradan ikili ineceğim çünkü burada da çıkacak bir yer yok. Bakın her taraf kapalı. Her taraf çalılar kapatmış ve kocaman kocaman kare kesilmiş taşlarımız var kayadan. Hemen bakın şu arada görünebiliyor mu bilmiyorum. Orada da keza öyle. Sanki bir orada da bir, dediğim gibi şöyle yaklaştırabilir miyim bilmiyorum ama sanki orada bir lahit var gibi duruyor. Ama çalılar aman vermiyor maalesef. Şuradan yavaşça tekrar geldiğimiz yerden yavaş yavaş inelim bakalım. Havada bozmaya başladı. Sanki gök gürülüyor, yağmur yağacak gibi duruyor. Şuradan yavaşça inelim bakalım. Bakın hemen şuralarda hep eski kalıntılar, hep eski yapıların kalıntıları var gibi duruyor. Dediğim gibi doğal da olabilir ama gerçekten kesilmiş hepsi kare şeklinde bir şeyler olmuş yani. Evet. Yani bu bölgeye geldim. Başka videolar da çektim. Bu bölgenin gerçekten taşları çok esrarengiz. Yani kocaman kayalar ama sanki hepsi böyle küçük küçük taşlarda şöyle kocaman kaleler oluşmuş gibi. Şöyle yapılarıyla. Yani sanki böyle çimentoyla karılmış gibi duruyor. Ve bilmiyorum, anlam veremedim. Gerçekten hiç böyle bir taşlarla karşılaşmamıştım. İlk defa böyle bu geldiğim bölgede böyle taşlar. Dağ, taş komple böyle. İlginç. Gerçekten çok ilginç.
Ama şuraya yetişemedim. Maalesef. O da gözümde kaldı. Çünkü gidecek yer yok. Çıkacak. Yani çıkıdan yerlerde de hep çalılar kapatmış, kapatmış dostlar. Evet arkadaşlar. Yola devam. Hava bozdu bozacak. Daha gidecek çok yolum var. Başka bir servende, başka bir yerde tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Benimle kalın arkadaşlar. İzlemeye devam. Siz ne kadar beğenip like atıp abone olursanız ben en güzelini size sunacağım arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Yolum uzun.